Kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Bugün burada Manisa olarak sporun birleştirici gücünü en güzel şekilde hissedeceğimiz, genç yeteneklerin sahne alacağı çok özel bir organizasyona ev sahipliği yapacak olmanın gururu ve mutluluğu içerisinde sizlerle birlikteyim. FIBA Gençler Basketbol Şampiyonlar Ligi şehrimizde ağırlamak bizim için yalnızca bir spor etkinliği değil, aynı zamanda Manisa'nın spor kültürünü, misafirperverliğini ve tarihi değerlerini tüm dünyaya tanıtma fırsatı olarak karşımıza çıkmaktadır. Manisa'yı yurt içinde ve yurt dışında tanıtacağımıza, bu kapsamda ulusal ve uluslararası etkinliklere ev sahipliği yapacağımıza dair hedeflerimizi ortaya koymuştuk. Güzel şehrimizin köklü tarihini, zengin kültürünü ve spor alanındaki yatırımlarını her zaman büyük organizasyonlarla ev sahipliği yapmaya hazır bir şehir olduğumuzu da defalarca size bildirmiştik. yirmi iki ve yirmi yedi Nisan tarihleri arasında düzenlenecek olan önemli turnuvayı da şehrimizi uluslararası arenada bir spor merkezi haline getirme yolunda atılmış güçlü bir adım olarak görüyorum. Bu tarihler bizim için ayrı bir anlam da ifade ediyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da organizasyon kapsamında coşkuyla kutlayacağımız bir tarih olacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bu özel bayram, genç sporcuların yeteneklerini sergilediği böylesine önemli bir turnuva ile birleşince daha da anlamlı olacak. Basketbolun gençler üzerinde olumlu etkisini düşündüğümüzde spora ve çocuklarımıza yapılan her katkının geleceğimize yapılan en değerli yatırım olduğunu bir kez daha şahitlik edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Manisa'mızın en köklü geleneklerinden biri olan Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali de bu döneme denk gelmesi şehrimizin kültürel mirasını tanıtmak açısından da büyük bir fırsat sunuyor bizlere. Basketbolun heyecanı ile festivalimizin coşkusunu bir araya getirerek sporun sadece saha içinde değil, sosyal ve kültürel bağlarını güçlendiren bir araç olduğunu bir kez daha göstereceğiz. Genç yeteneklerimizin sahne alacağı bu turnuva, sporun birleştirici gücünü en iyi şekilde yansıtmanı, yansıtmasını temenni ediyorum. Turnuvaya on iki takım katılacak, sekiz farklı ülkeden yaklaşık dört yüz tane sporcumuza Manisa'da ev sahipliği yapacağız. Almanya, Sırbistan, Litvanya, İtalya, Çek Cumhuriyeti, Belçika, Bosna Hersek ve Türkiye'nin katılacağı festival yirmi, yirmi iki yirmi yedi Nisan tarihleri arasında Manisa ev sahipliğinde gerçekleştirecek ve Mesir Festivali ile yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kapsamında aynı tarihlerde Manisa gerçekten hem Türkiye'nin hem de uluslararası bakıldığında bir gözbebeği haline gelecektir. Şehrin markalaşması, Manisa'mızın adının her yerde duyulması ve böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmak bizleri gerçekten çok mutlu etmektedir. Bu konuda hem FIBA'ya hem Türkiye Basketbol Federasyonu'na hem Manisa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'ndeki tüm arkadaşlarıma, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonun heyecanını yüreğimde gerçekten yaşıyorum ve o günlerin gelmesini bir an önce de ümit ediyorum ve özlemle de bekliyorum. Çünkü biz Fesil, biz Manisa Mesir Festivali'ni daha iyi nasıl nitelendiririz, daha iyi nasıl hem yurt içinde hem yurt dışında oluşturabiliriz diye düşüncesini yaparken sağ olsun Manisa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü yönetimindeki arkadaşlar bununla, yani bu organizasyonun Manisa'ya getirilmesi için aylardır mücadele ediyorlar. İhtimalimiz çok zayıftı ama gerçekten çok istekliydik ve bu isteğimizi de FIBA'ya bildirdiğimizde gerçekten Manisa'yı tercih etmeleri bizleri çok mutlu etti. Şehrimin bu anlamda alınması, bir spor merkezi haline gelmesi, kültürel bu şekilde etkinliklerin yapılması bizim her şeyden önce en öncelikli hedeflerimizden bir tanesiydi. Bunu da Manisa'ya kazandırmanın mutluluğunu yaşıyorum. Emeği geçen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Biz Manisa olarak ve Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak gelecek olan misafirlere ev sahipliği yapmanın mutluluğunu bugünden yaşıyoruz. Bugün basın aracılığımızla da tüm Manisalı vatandaşlarımıza bu organizasyonun Manisa'da yapılacağının e, bildirmesini istedik. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa sorularımızı cevaplayabiliriz.
Maçlar nerede oynanacak başkanım? İlçelerde oynanacak mı? Sadece Manisa merkezde mi?
Manisa merkezde oynanacak. Muradiye Kapalı Spor Salonumuz ve e, Organize Sanayi Bölgenin kapalı spor salonunda tahrik almış e, kapalı spor salonlarında maçlarımız oynanacak. Yetkililer zaten e, defalarca Manisa'ya geldiler. Burada nerede konaklama yapacaklarını, maçları nerede oynayacağını, idmanları nerede yapacağını tek tek belirlediler. Ve e, bu organizasyonda da evet, salonlarımız da yeterli, konaklama alanlarımız da yeterli. E, sadece şampiyonaya katılacak takımların haricinde şehrin ve gençlerin bu ortamda buluşması ve aynı noktada olması da e, bizlerin de yapacağı katkılarla birlikte en üst seviyede sorunsuz bir şekilde çözümleneceğini düşünüyorum.
Kaç takım katılması bekleniyor?
on iki takım katılacak, sekiz farklı ülkeden takımlarımız katılacak. Yaklaşık dört yüz tane sporcuya ev sahipliği yapacağız Manisa'mız.
Ülkeler hangileri başkanım?
Almanya, Sırbistan, Litvanya, İtalya, Çek Cumhuriyeti, Belçika, Bosna Hersek ve Türkiye.
Türkiye'den kimler katılıyor Sayın Başkanım? Yani sırf İzmir mi?
Hayır. Şampiyonlar Ligi organizasyonu şu anda Avrupa'da FIBA'da yapılan otuz altı takımla oluyor. Bu otuz altı takımın bütün temsilcilerine davetiye geldi. Bu davetiyelerin içinden on iki tanesi katılmayı kabul etti. Türkiye'deki dört takım Tofaş, e, Ali Ağa, Galatasaray ve biz.
Siz dediğiniz Manisa.
Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü.
Manisa Büyükşehir Belediyespor e, Kulübü'nün de e, amatörden yetiştirdiğimiz gençleri orada e, maçlara katılması onları açısından da çok önemli bir olacağını biliyoruz ve düşünüyoruz. Ve turnuvada da iddialı olduğumuzu söyleyebiliriz.
Lansmanını şeyde mi, Bedesten'de mi yapacak?
O kura çekimi olacak. yedi Mart'ta kura çekimi için bu gerçekten FIBA'nın çok önem verdiği bir organizasyon.
Kura çekimi, evet. Tarihi bir yer.
Tabii yani bizden istedikleri nitelikleri karşılayan yerleri gezdirdiğimizde zaten birçok yer gösterdik. Hepsi de çok hoşlarına gitti. Biraz önce başkanımın dediği gibi yani dört ayrı şehirde yapılması için bizimle beraber bir planlanma vardı ve o kom-, komite gezdikten sonra gerçekten bizi çok beğendi Manisa'yı. Hem tarihi hem kültürel yerleri ve altyapı tesisleriyle beraber. O yüzden de burayı tercih ettiler. Bedesten'de yedi Mart'ta gerçekten büyük bir organizasyonda FIBA'nın yetkilileri gelecek, Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı ve birkaç ünlü basketbolcuyla beraber bir kura çekimi olacak. Bunun daha sonra duyurusunu yapacağız zaten.
Bu bize <clears throat> Futbol Federasyonu Ege Topu yapmıştı yıllarca. Üç ülke yaptı hatta bunu.
Evet, evet.
Bunların içinden şu anda Dünya Kupası'nda oynayan birçok sporcu var. Ortaya çıkan sporcular. O nedenle bu ikinci yani FIBA'ya e, basketbola yöneliyor olması Manisa için de bir kazanç. Kültürel tanıtım anlamında bu sadece maçları oynayıp gidecekler mi? Yoksa bu e, kafilelere belli aralıklarla Manisa'yı gezdirilecek mi?
yedi gün boyunca burada konaklayacaklar. Burada konakladıkları süre boyunca aileleri dahil olmak üzere gelen misafirlere biz Manisa'yı gezdirmek için çeşitli etkinlikler düzenleyeceğiz tabii ki de. Çünkü amacımız sadece burada bu, bu turnuvada iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuzlu çocuklarımız oynayacak. Bundan önce Manisa'daki Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün altyapısı ile ilgili biz zaten geldiğimizde e, spor kulübü olaraktan yapmamız gerekenin daha önemlisi altyapıya değer vermek olduğunu düşünüyorduk. Bu yüzden de hiç olmayan bir şeyi yaptık. B G L denen Basketbol Gençler Ligi'ne takım çıkardık. Bu çocuklarımızın yarısı orada oynadı. Oradaki serüvenleri bitmesin diye biz bunu da istedik. Sağ olsun Ferdi Başkanım bu konuda bize çok destek oldu. Aranızda olamadığı için selamlarını iletiyorum. Emre Hasgör, kulüp başkanım.
E, kendi burada değil, şehir dışında olduğu için çok selam söyledi ve kendisi de bunu söylediğimiz andan itibaren hiç tereddüt etmedik. Yani yönetim kurulundaki diğer arkadaşlarım da hem Manisa'nın tanıtımı hem biz bir belediye spor kulübüyüz. Bizim kendi içimizdeki değer verdiğimiz misyon gençlere, altyapıya daha çok yatırım yapmak ve onların gelişimine katkı sağlamak. Biraz eleştirildik belki basketbol A takımını neden bu şekilde yürüttünüz diye ama biz bunları hedefliyorduk. Bu yüzden böyle bir politika izledik, böyle bir şey yapmaya çalıştık ve ilk fırsatta da böyle bir organizasyon olduk. Umuyorum bundan sonra da Ferdi Başkanım da zaten böyle bir isteği var. Her yıl Manisa'da uluslararası altyapıya yönelik organizasyonlar yapmak. Umuyorum bu bizim için önemli bir tecrübe olacak. Burada kazandığımız tecrübelerle Manisa'mızı tanıttıktan sonra her yıl Mesir Kupası adı altında bu tip etkinlikler düzenlemeyi hedefliyoruz, planlıyoruz, umuyoruz her şey yoluna gider, yapacağız yani.
Çünkü başkanım festival, yani Mesir Festivali'ne denk gelmesi, örneğin dört yüz bin insan gelecek, belki ailelerle birlikte daha fazla. Yani bunu nasıl o saçma büyü güzel Mesir kapacaklar mı yani?
Hepsinin, hepsinin organizasyonunu bugünden yapıyoruz. Onları Mesir'e de davet ederiz. Tabii ki Mesir'de kaparlar. Ee, yalnızca o değil, Mesir'de biliyorsunuz birçok ülkeden misafirimiz oluyor. Hatta bu yıl daha da geniş bir katılıma ev sahipliği yapacağız inşallah. Ee, yani Yusuf'un söylediğine ilave olarak biz amatördeki ve gençlerimize gerçekten çok önem veriyoruz. İşte judocularımız yedi tane madalya getirdi. Oradaki amaç aslında madalya değil, yalnızca gençlerin kişisel gelişimine bir katkıda sağlamak ve onların bu şekilde sportif kabiliyetlerini kuvvetlendirmek ve boş zamanlarında da sporla ilgilenmesine sağlamak. Şu anda Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü on yedi branşta yaklaşık on iki binden fazla evladımıza ev sahipliği yapıyor. Bizim tabii elli bin gibi bir hedefimiz var. elli bin çocuğumuza on yedi ilçemizde ulaşmak istiyoruz. Ve onlara her dokunduğumuz şey onların gelecekteki hayatına dokunun en güzel bir dokunuştur. Ee, aynı zamanda işte kadın voleybol takımımız Ürgüp'te finallere kaldı. İnşallah bir üst lige çıkacak. Handbol takımımız Mersin'de finalleri oynuyor. İnşallah bir üst lige çıkacak. Hem amatörde bu şekilde çocukların gelişimine ön verirken hem geliştiren hem de yarışan takımlar oluşturduk. Bu konuda Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin yönetim kurulu başta Emre Asgör ve tüm yönetici arkadaşların gayret ve çabaları çoktur. Ee, ve şehrimize bu kazançları getiriyorlar, bu madalyaları getiriyorlar, bu tip organizasyonlara aracılık ediyorlar. En büyük amacımız işte Manisa'yı bir spor kenti yapmak, bir marka kentler haline getirebilmek. Bunu biz sizlerle birlikte paylaşıyoruz ki tüm vatandaşlarımız bu hedefe ortak olsunlar. Bu paylaşta bizle aynı yolda yol yürüsünler istiyoruz. Herkesin evladını tüm rahatlığıyla emanet edebileceği bir kulüp haline geldi Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü. Ve burada emeği geçen tüm arkadaşlarıma da ben gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Bak bilmediğim için soruyorum. Yani benim sporla çok detaylı bilgim yok da. Şimdi bu turnuva sadece Manisa'ya özel bir turnuva mı yoksa bir ligin altı buradan bir eleme olacak? Buradaki sekiz takımdan, özür dilerim, sekiz ülkeden on iki takımdan e, ilk dörde çıkan bir yerlere mi gidecek? Bu turnuvanın temel esası ne?
Şimdi zaten şu anda FIBA'nın organize ettiği Basketbol Şampiyonlar Ligi turnuvası var. Manisa Basket bin dokuz yüz doksan dört takımının katıldığı. Bu turnuvaya katılan otuz altı takımın hepsine davetiye gitti. Bu Gençler Ligi'ndeki şampiyonayı sadece bu yedi günde olup bitecek, birisi birinci olacak. Ve bu bir yere gitmeyecek. Bu sadece gençlerin de bu turnuva kapsamında önemli bir yer edindiği ve uluslararası tecrübeler edinmesi için yapılan bir organizasyon. Çünkü buradaki iki bin yedili bir çocuğu bir sonraki sene Euroleague'de ya da kendi milli takımında oynarken görebilirsiniz.
Münferit özel bir proje o zaman.
Bu zaten üçüncüsü yapılan, Şampiyonlar Ligi'nin üçüncüsü yapılanı. Bir tanesi ilk sene Bursa'da yapıldı, ikincisi geçen sene Macaristan'da yapıldı. Bu da burada Türkiye'de gene bizde.
Ee, Başkanım Manisa Basket dediniz. Biz Manisa Basket'in altyapısı değiliz. Satıldı diye biliyorum kulübü. Manisa buna nasıl dahil oluyor?
Manisa Büyükşehir Belediyespor'un e, basketbol altyapısı var.
Altyapısı devam ediyor.
Bunu biz devam ediyoruz altyapıdaki gençlerimizi. Bu altyapıdaki gençlerimiz orada Manisa Büyükşehir Belediye Basketbol takımı olarak e, şeye, parkeye çıkacaklar ve orada mücadele edecekler. Biz profesyonel ligde sadece olmamayı, amatördeki tüm sporcularımıza destek vermeyi hedeflemiştik. Bu hedef doğrultusunda da işte bunun göstergesi olarak bizim basketbol takımımız var. Ama gençlerden oluşan, Manisa'nın evlatlarından oluşan ve onların bu şekilde bu tip organizasyonlarda gelişimiyle kendilerini üst liglere taşıyabilecekleri organizasyonları da oluşturan bir e, Büyükşehir Belediyesi'yiz biz. E, Manisa Basket, evet, kendini profesyonel ligde ve Avrupa'da bizleri çok iyi temsil ediyorlar, yarışıyorlar. Ligde şu anda hedeflediği yerde değiller ama bir an önce toparlanacaklarını ümit ediyorum. O da bizim için önemlidir. Ama bizim hedef noktamız amatör sporcularımız ve gençlerimiz, çocuklarımız. Manisa'mız için hayırlısı olsun. Gerçekten çok heyecan verici bir organizasyon bizim için. E, Manisa'nın adını bu şekilde e, FIBA'nın e, Şampiyonlar Ligi diyebileceğimiz bir ölçekte taşınması e, ve burada temsil edilmesi, bir de Mesir'le aynı haftada olması bizi bir, bir kat daha fazla heyecanlandırıyor. Sizler aracılığıyla da tüm vatandaşlarımıza bunu belirtmek istedik, bildirmek istedik. Bu bugün bir başlangıçtır. yedi Mart'ta da tekrardan sizlerle birlikte kura çekiminde olacağız. Oradaki organizasyonun e, nasıl daha geniş kitlelere yayıldığını da orada hep birlikte göreceksiniz. Buyurun Ahmet abi.
Final maçının yedi yedisini almayın çünkü Mesir taşınacak falan. E, akşamı kimse gelemez. Yorgun olur.
Bence onu ya bir ön gün öncesine planlarsanız final maçını. Çünkü e,
Takvimine, takvimine bakalım Ahmet abim.
bilmiyorum yani kaçında ne zaman olacak onu da bilmiyorum da tarihi koymadılar hala.
Ö- özel bir konuk olabilir mi başkanım?
Nasıl?
Özel bir konuk olabilir mi final maçında?
Zaten katılımcılar arasında e, isimleri,
Yani özellikle final maçında getirebilir.
Biz Mehmet Okur'a kadar davet ettik.
Evet.
Yani e, birkaç e, şimdi tam netleşmediği için söyleyemem ama Hüseyin Beşok gelecek, Kerem Tunceri gelecek, Hidayet Türkoğlu gelecek ve FIBA da zaten e, bununla ilgili tanınmış kişileri getirecek. Ama bu yedisindeki kura çekiminde kesin olacaklar. Final maçına da davet edeceğiz. Mesir'e de davet edeceğiz.
yani o gün parkede ileride Euroleague'de oynayabilecek, N B A'de oynayabilecek basketçilerimizi göreceğiz. Şöyle söyleyeyim, daha önce Manisa'mız futbolda da böyle bir ev sahipliği yapmıştı Ahmet abinin dediği gibi. O zaman orada Fransa Ligi'nde Mbappe oynuyordu.
Hala oynuyorlar da
Mbappe Manisa'ya
Pogba.
Pogba da aynı şekilde.
Pogba oynuyordu. Ee, o zaman için on yedi yaşındayken Manisa çimlerindeydi. Şimdi dünyanın sayılı futbolcuları arasında. Ee, bu tarihlerde de Manisa'mızda parkeye çıkacak olan sporcularımız ileride N B A'de Euroleague'in vazgeçilmez sporcuları olacaktır inşallah. Temennimiz budur. Tabii ki Manisa'mızın da bu şekilde spor kenti olarak markalaşması bizim buradaki en büyük paydaşımızdır. Hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz tekrardan. Ee, bu tip paylaşımlarda her zaman için birlikte olacağız. İyi ki varsınız.
Başkanım, biz de Manisa basını adına bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ee, FIBA Gençler Basketbol Şampiyonlar Ligi'nin Manisa'da oynanması sizin de bahsettiğiniz gibi Manisa'nın marka şehir ve spor şehri olması adına da önemli bir adım. Ee, bizler de Manisa basını olarak e, bu konuda tanıtım anlamında elimizden geleni yapacağımızı söylemek istiyorum.
Sağ olun.
E, ayrıca size ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Manisa basınıyla bu kadar e, bir araya gelip e, şeffaf şekilde tüm sorularımızı cevapladığınız için, çok güzel bir iletişim kurduğunuz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Özellikle e, Basın Halkla İlişkiler Daire Başkanlığımız Güney Bey olsun, Genel Sekreterimiz olsun, e, bizlerle yakından ilgileniyorlar. E, sorunlarımızı anında cevaplıyorlar. Bunun için de size ayrıca teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bizler bir bütün olunca mutluyuz. Ne kadar bizim e, ilk günden beri paradigmamızı biliyorsunuz aslında. Bizler bir bütün oldukça mutluyuz. Bizler tüm şeffaflığıyla e, sizlerle ve sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımıza paylaştırdıkça, ortak aklı oluşturdukça ve ortak projelerle birlikte şehri yönettikçe mutluyuz. Seçildiğimizin ikinci ayında bir e, lansman yapmıştık. Orada demiştim ki şehri ben birlikte yönetmek istiyorum. Herkesin paydaşı, fikri olsun istiyorum diye. Tabii e, siyasi bir gözden bakıldığında şöyle algılanabilir. Ya sadece lafta kalan bir söylem miydi diye. Ama işte bugün de görüyoruz, yaptığımız her türlü projede, yaptığımız her türlü etkinlikte biz vatandaşlarımızın katkısıyla, onların projeleriyle birlikte yürümek istiyoruz. Şehir hepimizin, hepimiz şehrimizi çok seviyoruz. Bu sevdiğimiz şehre de hizmet etmek bizlerin en mutlu eden noktalardan bir tanesi. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum.